İç Anadolu'nun tarihiyle göz kamaştıran Şirineli Çankırı'dan selamlar, saygılar sevgili seyirciler.
Selçuklular zamanında burası medreseymiş.
İki büyük özelliği var. 500-600 yıl renginin solmaması, parmak izi gibi olup bir eşinin olmaması.
Rölyef sanatıyla uğraşıyoruz.
Burada toplam 18 kişiyle günlük 500 tonluk bir üretim yapıyoruz.
Organik bunlar.
Gel vatandaş, organik domates.
Doktorlar tansiyon hastalarına falan hani mutlaka tuz kullanması gereken kişilere bunu öneriyorlar.
Çankırılı yönetici neredeyse, nereden adaysa biz orada bütünleşmeyi kararlaştırmış durumdayız.